Kesin Zafer Hoca. Çünkü Ducati Multistrada işte neyse işte ya, multi bilmem ne işte ya. Multistrada. Kameramızı pilini değiştirelim. Hocam mükemmel bir yer ya.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse.
Bak her taraf çöp dolu, görüyor musun? Bak.
It's all good, but keep feeling same traces, reminding fucking bases, overcoming all faces.
Evet, Zafer Hoca gidiyor bak, gitti.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse.
Kesin Zafer Hoca'ydı, kesin.
'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start and Armageddon. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good, but keep feeling same traces, reminding fucking bases, overcoming all faces.
Hocam yine saygılar sunuyorum.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
Bak Zafer Akçay Akademi diyorum. Kapalı diyor ama burada da zaten kapalı oldu diyor. Neyse ben Şile'ye gelmişken en azından ya yerine geldim. Şimdi 100 kilometre diyor. Ortalama bir saate geri dönüyoruz abicim. Oğlum ben doğumu batımı nereden bileceğim ya? Hocam yine saygılar sunuyorum. Çalıştığınız bir gün gelirim artık. Ama hocam var ya, yemin ediyorum bulunduğunuz mevki çok harika ya. Çok güzel bir yer ya. Aa, böyle bir yerde cenneti yaşarsın ya. Hocam mükemmel bir yer ya. Yok mu burada satılık bir ev ya? Aa, harika.
Ben eve gidene kadar hava kararır. Hocam buranın yolu da güzelmiş ha. Ve şarj 1'de olamaz. Şöyle bir yere şey yapayım, hemen şunun şarjını şuna aktarayım. Hemen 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 hemen. Yoksa yol kapanırsa ne olur ne olmaz anasını satayım, bulamam lan yolu. Hatta şöyle yapayım. Şuradan geliyor mu ya şuraya? 1'de değilmiş lan, 11'deymiş. Olsun. Senin de şu yan tarafını kapatayım abicim. Üşüme. Tamam. Şimdi tekrardan vitesimize takıp gazımızı açalım. Tabii ne yapıyoruz? Yola atılmadan önce aynamızı kontrol ediyoruz abicim. Aa, pilimi değiştireyim mi lan? Dur dur dur. Çene pilimi değiştireyim mi? Evet. Ana yola çıkarken değiştiririm artık. 500 metre sonra sağa dönecekmişiz. Tamam bacım, tamam Google bacım, döneriz bacım.
Evet, şimdi çene kameramızı pilini değiştirelim. Nerede değiştiriyoruz? Burada değiştirebiliriz. Evet. Omuzumuzdaki kamera zaten sürekli şeyde. Çünkü pili onun takılı. Şimdi güzelliğe bak ya. Bak her taraf çöp dolu, görüyor musun? Bak biz sigaranın paketini bile atmıyoruz. İnsanlar böyle doğayı inanılmaz bir şekilde kirletiyorlar. Şuraya bak, bidon. Bu ne anasını satayım? Bu ne? Ondan sonra temiz bir yer arıyorlar. Ya ebesini ağlatmayın ya şu Türkiye'deki doğanın ebesini ağlatmayın kardeşim. Ağlatmayın ya.
Evet. Gün batımına doğru atımızı, pardon, motorumuzu süreceğiz. Sonuçta ata da biniyorsun, buna da biniyorsun. Değil mi Küheylan? Evet. Gerçi güzel bir çekim yapmam için onun da pilinin olması gerekiyor. Şimdi nasıl yaparız? Aynen öyle. Köprüye yaklaştığımızda kapatır. Sabahki geçtiğimiz köprünün videosuyla bu videoyu editleriz. Evet, Zafer Hoca gidiyor, bak gitti. Kesin Zafer Hoca'ydı, kesin. Niye hepiniz birden fren sıktınız ya? Güneş gözünüzü mü aldı yoksa?
O kesin Zafer Hoca. Çünkü Ducati Multistrada işte neyse işte ya, multi bilmem ne işte ya. Multistrada. Bir de yeni modeldi. Kesin Zafer Hoca'ydı. Hocam tekrardan saygılar sunuyorum. Sopa düştü lan. Arabada bir tane daha var da ne olur ne olmasın. Milleti tehlikeye atmasın. Sigarayı alırken burayı açık bırakmışım. Baksana orada <clears throat> bir araba maraba gelir. Aynen bir araba gelir. Gerçi nereye doğru gidiyor? Nerede lan bu? Ah! Buradan sigarayı alırken bunu şey yapmayı unutmuşuz. Başka bir şey unuttuk ben anlatayım. Kendimizi unutmadık inşallah. Bak bu cebim de açık.
Arkadaşlar burası yokuş aşağı, kandırmasın sizi top sepeti. Hayret, açıldı. Şimdi yapmak istediğim edit planını inşallah gerçekleştireceğim. Şimdi sabah geldiğim şekliyle bir de akşam gittiğim şekliyle yapacağım. Editte böyle döndüre döndüre şey yapacağım. Ve şöyle bir şey kurgu olacak. Hem köprünün gündüzünü hem köprünün gecesini. O yüzden yavaşlıyorum köprüde. Güzel güzel. İyi gelişmeler yapıyoruz ya.